1997 yılında faaliyete başlayan ve ilk mezunlarını 2000 yılında vermesinin ardından izlediği çağdaş eğitim politikasıyla farkını ortaya koyan Özel Altaş Koleji, devam eden yıllarda bölgenin söz sahibi eğitim kurumlarından biri haline gelmiştir. 19 yıllık eğitim sürecinde gerek fen liseleri ve gerekse de üniversitelere öğrenci yerleştirmek konusunda üstün başarılar göstererek velilerin evlatlarını başarılı bir geleceğe emin adımlarla yürümeleri için güvenle emanet ettikleri aile yapısına büyük önem veren bir eğitim kurumudur. Türkiye'de eşine az rastlanır bir kapasite ve donanımla eğitim sektörüne ve ülke gençliğine katkı sağlamaya devam eden Özel Altaş Koleji bünyesinde ana sınıfı, ilkokul, ortaokul, fen lisesi, Anadolu Lisesi ile Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi eğitimi verilmektedir. Özel Altaş Koleji sıradan bir okul değil, kendi içinde alternatiflere ve uzman bir eğitimci kadrosuna sahip olan dev bir eğitim merkezidir. Dilerseniz Özel Altaş Koleji bünyesindeki okullara bir göz atalım. Kolejimizin ana sınıfı bölümünde 36-72 ay arası yani 4-5-6 yaş grubu öğrencilere her yönüyle özel olarak hazırlanmış 5 sınıf, bir oyun odası, hikaye odası ve dersliklerde eğitim verilmektedir. Her bir sınıf yaş gruplarına göre 20 kişiyle sınırlıdır. Ana sınıfımızda temel eğitimlerin yanı sıra el becerileri, güzel sanatlar, İngilizce, bilgisayar, müzik ve değerler eğitimleri de uzman branş öğretmenleri tarafından verilmektedir.
Amacımız öğrencilerimizi temel bilgilerle sınırlandırmaktan öte hayal güçlerini geliştirmek, eğitimden keyif almalarını sağlamak ve hem yaratıcı hem de becerikli bireyler olmaları için ilk adımlarında destek olmaktır. Kolejimizin ilkokul ve ortaokul bölümlerinde 1. sınıftan 4. sınıfa kadar sınıf öğretmenleri, 5. sınıftan 8. sınıfa kadar da branş öğretmenleriyle eğitim verilmektedir. İlkokul bölümümüzde bilimsel ve özel metotlarla eğitim verilerek öğrencilerimize aynı zamanda hızlı öğrenme ve anlama kabiliyeti aşılanmaktadır. İlk ve ortaokul rehberlik servisimiz öğrencilerimizle bireysel ve grup çalışmaları yaparak psikososyal yönlerinin gelişmesine katkı sağlamaktadır. Öğrencilerimizin bireysel farklılıklarını göz önünde bulundurarak en doğru yönlendirmeyi yapıp öğrencilerimizin olumlu gelişmesini sağlamaktadır. Fen Lisesi'nde fene ve bilime gönül veren gençlerimizin ülkemizin bilim dünyasındaki yerini sağlamlaştıracak kalitede başarılı ve donanımda bilim adamları olma yolundaki ilk adımlarına eşlik ediyoruz. Sebep-sonuç ilişkilerini bulmada onlarla birlikte problem çözerek var olan problem çözme yeteneklerini geliştirmelerine olanak sağlıyoruz. Burada verdiğimiz eğitim neticesinde birçok öğrencimiz Türkiye'nin seçkin üniversitelerinde yüksek başarılar elde etmiştir. Anadolu Lisesi'nde üniversitelere giriş sınavları çalışmalarına yoğunlaştırılmıştır. Zaten belli bir başarı seviyesine ulaşmış olan öğrencilerimizin üniversite sınavları sürecinde ve tercih sürecinde uzman eğitim ve rehberlik kadromuzla destek oluyoruz. Öğrencilerimizi ülkemizin seçkin üniversitelerine yerleştirmenin yanı sıra bölgemizde ve ilimizde öğrenci yerleştirmede en üst sıralarda yer almakta değişmeyecek hedeflerimizdir. Üniversite sınavlarına hazırlık çalışmalarımızdan biri olan yaz ve kış kamplarımızla öğrencilerimizin sınav öncesinde konu tekrarı, deneme sınavı ve soru çözümleriyle sınava en motive şekilde girmelerini sağlamaktayız.
Ders çalışmak ciddi bir konsantrasyon ister. Ben de bu konsantrasyonun olmadığına inanıyorum. Bu yüzden bu kampa geldim. Evde genellikle ders çalışmam çok zor oluyor. Bir sürü etken var beni engelleyen. Ama burada neredeyse günün yarısı ders çalışmakla geçti. Bunu kolaylaştıran etkenlerden biri de arkadaşlarım tabii ki. Kampı yararlı buluyorum çünkü her öğretmen burada neredeyse. Sorularımızı sorabiliyoruz anında, gece yarılarına kadar.
Her zaman toplumun en etkili bireyleri olmaya aday sağlık personeli gerektiği gerçeğinden hareketle okulumuz 2011-2012 eğitim öğretim yılında bölgede ilk olan Özel Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi olarak hizmete açılmıştır.
Sağlık meslek liseleri hemşirelik, acil tıp teknisyenliği, tıp sekreterliği ve benzeri ihtiyaç duyulan sağlık alanlarında 4 yıllık eğitim süreci sonunda eleman yetiştirmekte, ilgili alanlarda lisans ve akademik olarak ilerleyebilme imkanı sunmaktadır. Sağlık alanına nitelikli sağlık elemanı yetiştirme hedefi doğrultusunda hemşire ve acil tıp teknisyeni branşlarında alınan öğrencilerimiz, branşlarında deneyimli öğretmenlerin gözetiminde uygulamalı laboratuvar çalışmaları, akıllı teknolojilerin interaktif yazı tahtası, projeksiyon, bilgisayar ve benzeri gibi kullanıldığı görsel eğitim, eğitsel sağlık kuruluşu gezi ve uygulamalarıyla sağlık alanına donanımlı bir şekilde yetiştirilmektedir. Okulumuzda öğretim uygulamaları önce teorik, sonra maketler üzerinde, daha sonrasında ise canlı uygulamalı olarak öğretmenler nezaretinde öğretilmekte, 11 ve 12. sınıflarda mesleki staj uygulamaları yapılmaktadır. Bu sayede öğrenciler geleceğe kendine güveni tam, dikkatli, çalışacağı objenin insan sağlığı olduğu bilincine ulaşarak hazırlanmaktadırlar. Okulumuz hizmetlerinin tüm öğrencilerimize anında yansıtılmakta, kantin ve yemekhane hizmetleri, revir hizmetleri kesintisiz şekilde sürdürülmekte, öğrencinin ihtiyaçları tamamıyla okulda karşılanmaktadır. Okula gelen öğrenci ders bitiminde servislerle tekrar evine bırakılmaktadır. Bilgisayarlı parmak kontrolüyle öğrenci derse girişi tespit edilmekte, öğrencinin devamsızlığı veliye anında iletilmektedir. Günümüz en son teknolojisiyle donatılmış fiziksel yapı, her tür sosyal aktivite yapılacak alanları, dinlenme yerleri, modern laboratuvarları ve sınıfları deneyimli öğretmenleriyle sağlık alanında yer almak isteyen tüm öğrencileri tam donanımlı yetiştirmeye hazırız. Ayrıca kurumumuz bünyesinde interaktif tahta, bilgisayar laboratuvarı, resim odası, müzik odası, yabancı dil laboratuvarı, fizik laboratuvarı, kimya laboratuvarı, biyoloji laboratuvarı, konferans salonu, kariyer merkezi, kantin, cep sineması ve bilgi işlem merkezi mevcuttur. Özel Altaş Koleji olarak sadece bir eğitim kurumu olmaktan ziyade bir bilim yuvası, kültür merkezi, sanat merkezi, spor kompleksi ve sosyal gelişim merkezi olarak öğrencilerimize hayata dair bilmeleri ve yaşamaları gereken her şeyi sunuyoruz. Dünyada 3 tesisin bir arada olma özelliğine sahip ilk ve tek spor kompleksimiz bireylerin gelişiminde eğitimin yanı sıra sosyal ve kültürel faaliyetler sağlamaktadır. Bu açıdan bakıldığında sporu eğitimin olmazsa olmaz unsuru olarak görüyoruz. Bu bilinçle dünyada tek olma özelliğini taşıyan ve içerisinde çok amaçlı spor salonu, yarı olimpik yüzme havuzu, handbol, basketbol, voleybol salonları ve Karadeniz'in en büyük doğal buz pistini barındıran benzersiz teknolojik altyapıya sahip spor kompleksini de öğrencilerimizin hizmetine sunuyoruz.
Okul öğrenci için kapısından içeri adımını attığı andan itibaren yanında ona destek olanlarla birlikte eğitim basamaklarını tırmandığı mutlu ve özgür bir yuva olmalıdır. Biz de öğrencilerimizin okulu dört tarafı taşlarla çevrilmiş, kurallar bütünü çerçevesinde resmiyetle donatılmış soğuk bir kurum olarak değil, sıcak, mutlu ve özgür bir aile ortamında eğitimin tadını çıkardıkları bir yuva olarak görmelerini sağlamak için tüm donanımlarımız ve uzman eğitimci kadromuzla hazırız. Özel Altaş Koleji evlatlarınızı sizin göndereceğiniz bir okul değil, evlatlarınızın gelmek için can atacağı bir yuvadır.